Saadet Partisi'nin diğer partilerden 7 tane farkı var. Saadet Partisi'nin temel görüşü milli görüştür. Milleti İbrahim Hanifa'nın görüşü. Vatani demek değil milli. Milleti İbrahim. Milli görüş budur. Diğerlerine geldiğimiz zaman diğerleri Siyonizmin işbirlikçileridir.
وقتی
İkinci aramızdaki temel fark, biz yeryüzünde bir adil düzen kurmak istiyoruz. Öbürler ise Siyonizmin sömürü düzenine hizmet etmek için çalışıyor.
اون یکی
Onlar ise faizci kapitalist nizamı muhafaza etmek için kurulmuşlardı. Yani Yahudinin dünyanın sömürmesine hizmet ediyorlar. Aralarındaki münakaşa, ben bu sömürü düzenini senden daha iyi tatbik ederim, sen benden daha kötü tatbik edersin. Saadet Partisi ne diyor?
حزب سعادت چی میگه؟
Bu nizamdan saadet gelmez. Biz bu nizamı değiştirip adil bir nizam kuracağız.
حزب حاصل نمیشه. ما
Üçüncü temel farkımız şudur. Biz Türkiye bağımsız olsun istiyoruz.
اصلی سوم ما این است که
İsrail'in kölesi olmasın. Onlar ne diyor? Biz Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin kapısına zincirle bağlayacağız. İsrail'in emniyeti için. Aramızdaki temel bir fark budur.
بله
Dördüncü bir fark şudur. Biz yeni bir dünya kuracağız diyoruz.
ما
Onlar Hayim Nahum doktrini uygulamakla meşguller. Yani Türkiye İsrail'e vilayet yapmak için çalışıyor. Beşinci farkımız, biz milletin kendisiyiz. Tarihiyiz, inancıyız. Onlar ise Avrupa Batı taklitçisi. Biz maneviyatçıyız. Ahirete imanı esas alıyoruz. Onlar ise materyalisttir. Yedinci aramızdaki fark, biz milleti tarihiyle, inancıyla, kimliğiyle temsil ediyoruz. Onların tarihi yok. Sizin tarihiniz nedir dediğin zaman bir şey söyleyemiyor.
وقتی میگه هست
Niçin? Çünkü tarih İslam'a gidiyor. Kimliğiniz ne? Kimsiniz siz dediğimiz zaman kimliğini söyleyemiyor.
وقتی
İnancınız nedir dediğimiz zaman inancını söyleyemiyor.
چی هست؟
Binaenaleyh bunların yaşaması mümkün değildir. Türkiye'nin tabii çözümü milli görüştür.